Rüyada eski arkadaşları görmek, ticaret ile uğraşan kişiler için şans ve bereketin artması yönünde değerlendirilir. Ticari başarılar kadar kişinin genel hayatında da iyi haberler alacağı güzel bir dönemi işaret eder. Rüyada görülen arkadaşlardan biri hasta ise, rüya sahibi hastalığından kurtulur. Eski arkadaşları bir düğün dernek içinde gören kişi ise, aşk ilişkilerinde çok büyük bir kısmete sahip olur ve şansı açılır. Bir cenazeden dolayı eski arkadaşlarla bir araya gelmek ise, rüya sahibi için çok önemli uyarılar verir. Özellikle çok sıkıntılı ve tehlikeli bir dönemde olunduğuna ve her adımı çok dikkatli şekilde atmak gerektiğine dair uyarıcı mahiyette bir rüyadır. Rüyada görülen iyi arkadaşlar kişinin sağlıklı ve uzun bir ömre sahip olacağına işaret ederken, kötü ve sevilmeyen arkadaşlar görmek ise kişinin içinde bulunduğu dönemde kimseyle kavga etmemesi ve tartışmaması için bir uyarıdır. Eğer rüyada eski arkadaşlarla kavga ediliyor ise, bu rüya sahibinin herkesten sakladığı önemli bir sırrı olduğuna ve yapılan bir hata veya günahtan ötürü kişinin çok büyük vicdan azabı çektiğine işarettir.